Evet, biraz önce anlattım ama kayıt yapmamış. Şimdi bir daha anlatalım. <laughs> Sign'ını gördüm de Burger King'in Big Mac menü diye.
Burger King Big Mac demez. Big Mac McDonald's.
Hayır, Burger King'de.
Olamaz. Big Mac demek McDonald's demek. Big Big Burger King, Burger King ki başka şeyler. <laughs>
Yıllar önce ablamın kızı Beyza, o zamanlar 2-3 yaşlarında falandı. Demek ki televizyondaki McDonald's'ın jingle'ı aklında kalmış. Burger King'e gittik, şey ısmarlıyoruz işte, bir şeyler yiyeceğiz. Orada başladı söylemeye. Yüksek sesle şarkı söylemeye. McDonald's gibisi yok. Diyoruz, kızım sus, burası <laughs> Burger King.
Burger King.
<laughs> O yine orada McDonald's. <laughs> Televizyon reklamında diyordu böyle şey diyor, bir Big Mac menü, bir de elmalı tatlı. <laughs>
Elmalı tatlı mı istiyoruz? <laughs> Burası da Fethiye'min annesinin semti. 10 dakikalık kısa bir yol. İstesek yürüyebiliriz. Yürümemiz de <laughs> iyi olur aslında. 3 mil gibi değil mi bir tane? Şu sağ taraftaki yüksek binalar ağaçların arkasındaki onların.
Burası Erol'un.
Böyle. D.
D Erol'un.
D blok Erol'un.
B blok annemler. A blok İlknur ablam.
C blokta da Fethiye'yi istemişlerdi de. Gelecekler şimdi birazdan. B blokun tam kapısında durduk.
Annemle döküp size de o zaman hayırlı iyilik hep beraber yürü.
Kızlar neredesiniz? Geç kaldınız. Kapıyı açalım efendim sizin için. Buyurun. Oo, anne kışa hazır. Sanki kar yağacak. Ağzının her tarafını kapamış.
Osman Bey indiğine göre ablam da indi herhalde. Onlar oradan arkadan geliyor. Eve çıkıyor. Eve mi çıkıyor? Ha. Diyecekler. Hadi biz binelim arabaya. Hadi sen.
<laughs> Bak sen şimdi.
Ne dedi, ne dedi? Okuz mu dedi?
Okuz dedim. Öndeki taksiye öküz dedim. Okuz, okuz. Noktaları yok.
Fethiyem İstanbul'un trafiğiyle savaşıyor şu anda. Ben de GoPro çekiyorum gördüğünüz gibi.
Canavar oldu.
Canavar Fethiye. Fethiye'min mürvetini görüyorum şimdi.
Merhabalar.
Efendim makam koltuğuna.
Hadi geç geç geç, girdin o kadar. Ay senin.
Ha.
Anladın sen onu.
Ne dedim bir tane?
Anladın sen onu.
Biz büyük bir çabayla Fenerbahçe Parkı'na gitmeye çalışıyoruz. Pazar günü trafiği aslında çok fazla trafik olmaması lazım ama yine de İstanbul'da trafik hiçbir zaman bitmiyor.
Neden?
Evet, okullar da tatil. Onlar da kara gideceklerdi, gidemediler çünkü hiçbir yerde kar yok. İstanbul'un trafiğiyle savaştıktan sonra Fenerbahçe Parkı'na geldik. Pazar günü olduğu için parktaki park yerlerinin hemen hemen hepsi doluydu. Bir 10 dakika bekledikten sonra kendimize yer bulduk. Ben parkın derinliklerine doğru ilerledim. Gerçekten Ocak 20-22 gibi olsa bile yazdan bir hava var. Bu sene İstanbul'a kış gelmeyecek. Geçmiş yıllarda Fenerbahçe ve Kalamış bölgesinde deniz epey kirliydi. Neredeyse kokudan geçilmezdi. Ama şimdi Marmara biraz olsun temizlenmiş. Ne diyorsunuz kızlar? Değil mi?
Birlikte olmak güzel.
Cahide, sen buraların geçmişini bilir misin?
Yani çok fazla değil.
Değil mi? Onu Kurbağalı Dere'nin dökülüp de koktuğu zamanları bilir misin burada?
Ha yok.
Aa, insanın deniz kıyısında bir şehirde yaşadığını hissettiriyor.
Bir yanda deniz, bir yanda ağaçlar, orman.
Aa, biz geçelim onları. Günün ve manasını ifade eden birkaç söz istiyorum efendim.
<laughs> Okay.
Nasıl burası çok güzel.
Evet.
İyi ki gelmişiz. Hava da çok güzel.
Birlikte olmak güzel.
Evet,
Millet çok güzel.
Hava güzel.
en güzeli birlik.
Yeğenlerim burada, annem burada, kardeşlerim hepimiz buradayız.
Evet.
Hanımefendi, hangi ülkeden geliyorsunuz? <laughs> Russia. Ha, İstanbul, Türkiye'yi nasıl buldunuz?
İstanbul çok güzel. Döner kebap çok güzel. Yine gelecekler.
Gerçekten annemle, kardeşlerimle o keyifli bir gezi.
Sonuna bir daha da eklemeliydim aslında.
Güzel.
Nasıl olması için bir daha demeliydim.
Evet, çok.
Diyeceksin, daha diyeceksin.
Onlar da evet, niyet, hayır, niyet.
Niye?
Niyet.
Sesimizi yer göksu dinlesin.
<laughs> Yürüyelim arkadaşlar.
Den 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 den.
Eşiğimdeki ayak izin, her gün gelişin, gözlerimce gidişin hiç bilinmedi.
Bak bak daha.
Varsın böyle geçsin yabancı günler, varsın canımı yaksın yine yalnızlık.
Süheyl çekiyor ya, daha güzel.
Seninle doluyken baktığım dünler, yıkar mı sandın beni bu yalancı ayrılık?
İyi oldu bak Erol'la da bak çocuklarıyla. Aslında herkes yapıyor bunu böyle bak çocuklarıyla. Ona
Varsın canımı alsın yine yalnızlık.
kış yakında makamda bir şey yok. Şimdi oralarda durduk ya belki huzursuz ediyor demeyiz.
Seninle doluyken baktığım dünler, yıkar mı sandın beni bu yalancı ayrılık?
He ya.
Ender Bey selamlar.
Merhabalar.
Hep burada mısınız?
Böyle güzel yapmışlar.
Burada mı müzik yapıyorsunuz?
Biraz havayla alakalı. Hava iken buradayım evet.
Değil mi? Değil mi? Teşekkür ederiz. Müziğiniz çok güzel.
Ben teşekkür ederim. Keyifli olsun size de.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Dışarıda yürüyemeyiz. Gideriz Üsküdar'a, Üsküdar'da bineriz vapura, karşıya geçeriz.
Efsanenin reklamını yapalım mı?
Yap yap abi.
Ha?
İşine yarıyorsa sana.
Oo.
Senin işine yarıyor mu?
Yaramaz benim işime. Sadece hatıra olur. Nasılsın, iyi misin? Allah'a şükür. Kestanem kebap.
İşine yarıyorsa.
Kestanem kebap diyorsun ha?
Evet evet evet. Bu.
Oo. Ben evde yapıyorum ama seninki kadar güzel olmuyor.
Vallahi.
<laughs> Bahçenin içerisinde fıstık ağacı. Pistachio Atlantica. Yaşı 600. Bakar mısınız? Her dalı ayrı bir hikaye söyler. Osmanlı'dan ta Cumhuriyet'e ve günümüze. 1900'lü yıllardan 2000'li yıllara. İnanabiliyor musunuz? 600 yıllık bir ağaçtan bahsediyoruz.
Bir padişah görmüş bu ağaç.
Kesinlikle 600 yıl neredeyse İstanbul'un fethinden bu yana burada. 1453 ise 600 koysak 2053 eder. Osmanlı'nın kuruluşundan neredeyse şimdiye kadar yaşamış.
Ve hala da canlı duruyor yani, fena değil.
Sen matematikten belge almıştın değil mi?
Evet.
O zaman söyle bize, bu ağaç ne zaman dikilmiş?
İstanbul'un fethinden 30 gün önce.
30 yıl önce.
Ay, 30 yıl önce pardon.
Ne zaman dikilmiş bu ağaç?
İstanbul'un fethinden 3 yıl önce.
30 yıl önce. <laughs> Ne zaman dikilmiş bu ağaç?
İstanbul'un fethinden <laughs> 30 yıl.
<laughs> Aynen 30 yıl önce. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethinden 30 yıl önce dikilmiş bu ağaç. Fetih olduğunda bu ağaç 30 yaşındaymış.
Peki nasıl hesaplamışlar?
Ağacın yaşını hesaplamanın teknikleri var arkadaş.
Yani o çok şey, bir belgeselde izlemiştim. Çok şey dikkatimi çekmişti. Yani bak, karbon şeyinden bakıyorlar, o sene büyümemiş yani, şu kadarcık büyümüş ağaçların şeyleri. Mavi ladin diyorlar ya bunlara. Mavi ladinleri.
Fethiye'm karşıdaki maviledinden bahsediyor.
Evet.
Benim çiftlikte de vardı bundan. Çok da güzeldi. Ama temizlikçi kadın çamaşır suyunu dibine dökmüş ve kurutmuştu. Rus bir beyefendi biraz önce app'ten baktı. Melia dedi bu ağacın Latince ismine. Tohumları gerçekten çok enteresan. Millet bostanı var gibi. İnsanlar değişik bitkiler dikmişler. Bunu Almanya'da çok görüyoruz. Tren yollarının kenarlarında o mahalle için ufak bostanlar hazırlanıyor. Türkiye'mizin olmazsa olmazı. Bunlar da kedilerimiz. Türkiye kadar kedi ve hayvan sever bir toplum görmedim. Bak geliyor buraya merhaba demeye. Aa, ha.
Oo, mama verecek zannediyorlar. Mama yok. Mama veremiyorum size. Bu birazcık miskin, uyuyor. Kediler için su kapları bırakıyorlar, mama bırakıyorlar.
No significa solución de tu problema. Resuelve tus dilemas. Yo prefiero vivir sabiendo que hay amor profundo y sincero. Yo quiero sentir lo que es compartir la felicidad en lo malo y en lo bueno. No te hagas ilusión, no quiero ser tu salvación, tampoco soy tu religión. Hacete cargo de tu vida, mi amor no significa posesión, no significa.
Konuşun, doğal çekiyorum çocuklar, doğal. <laughs>
Ben şey gibi, neydi onun adı? Kafasını olduğu gibi çevirebilen var ya.
Ha.
Seninki daha yeşil.
Bu ben hiç böyle gözü görmedim, biliyor musun?
Benim gözüm babamınkine benziyor.
Bakayım senin gözüne.
Bakayım.
Bak.
Seninki
2 milyon, 2 milyonda bir bu gözünde hare var, görüyor musunuz? Hemen senin.
Gel bak içeri.
Gözdeki hareyi görüyor musun?
Aa evet. Ha, gördüm.
O 2 milyonda bir o.
2 milyonda bir insanda oluyor.
Onun da adı hare.
Benim güzel kızım da oluyor. Hareli kızım. Ay. Paşası.
Hareli mi fareli mi?
Hareli.
<laughs> Gadaş, bu eski zamanlarda selfie'nin melfinin olmadığı çağlarda sen bir şeyler yapıyor musun?
Evet.
Anlatsana.
O şöyle, ben aldığım fotoğraf makinesinde ilk Polaroid'lerde kendimi çekerdim. Yani selfie ben uydurdum yani.
Aa. <laughs>
Selfie benim icadım.
Patentim
Patenti bana ait. Onu söylemeye çalışıyorum.
Aa, bunu bilmiyordum bak.
Lütfen.
Keşke bunun patentini alsaydın, şimdi zengin olmuştuk.
İşte o zamanlar böyle şeyler yoktu bizim zamanımızda.
Ne yapıyorsun orada sen? Gel keyfim gel. Konuş. Oh şuna bak. Ne kadar tatlısın sen. Çok da yakışıklısın. Sana telefon alacağım. <laughs> Dün Fenerbahçe'de gördüm. İri bir zümrüt içindeydi bahar. Bir mücevherde yalan bir cennet görünür. Görünür çağlayanlar dökülür yüksekten, çeşmelerden su akar rengarenk. Göğe ser çekmiş ağaçlar yücelir. Bu mücevherde fakat vatanın en gerçek, en sevilmiş ve gezilmiş yeri var. Üç taraftan denizin sardığı yer.
Bu büyük zümrütte varsa her aşkın uzun hatırası, varsa her sevgilinin, her sevdalının, varsa engin geceler, gündüzler, bir derin zümrütte biz de Canan'la beraber varız. Yahya Kemal. Ha. Üçü bir arada. <laughs> Öyle mi? Şu enflasyon olduğu için bir taneyi dışarı çıkartmışlar. Üçü bir arada olmuş.
Abimize bir şey yaparlarsa var ya tırmıklarım ha. Hareketler. Abi şurası
Tost çeşitleri var.
Burası neresi?
adalar.
Prenses Adaları değil mi?
Prenses değil, Prince.
Princess.
Hayır, Prince, Prens Adaları.
Ha, Prens Adaları.
Evet, Prince.
Sen değiştirmişsin sen bunu.
Yok be, adı Prens Adaları ya. Yanlış biliyor.
Peki. Hazreti Google'a soralım.
Hadi Google'a soralım.
Biraz önce karşıdaki adalara Prenses Adaları dedim ama Hazreti Google'un söylediği Prens Adalarıymış. Kınalı, Heybeli, Büyükada. Bunlar İstanbul'un Marmara Körfezi'nde bulunan üç büyük adası.
Kınalı, Burgaz, Heybeli, Büyükada. Sıralaması da böyle.
Evet. Kınalı'dan mı başlıyor?
Kınalı'dan başlıyor. Ya bu tarafa doğru en yakın olan Kınalı.
Bir de en sağda var bir tane. O da Yassıada değil mi?
O Yassıada.